Evet arkadaşlar.
Sultan Çeşmesi.
Sultan Çeşmesi'ndeyiz. Şurada bir azıcık bacaklarımızı dinlendirelim, bir mola gibi bir şey verelim dedik.
Hı.
Ülkemizin güzellikleri. Bunlar da balıkçı herhalde. Gümüş tuttum falan diyor. Bunlar da balıkçı.
Ama ne kadar yüksek midir? Ne kadar yüksekmiş.
Balıkçı.
Bayağı yüksekmiş bura. Al sen bari.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Dağlara mı çıkıyoruz, ne yapıyoruz?
Anam anam anam.
Daha gidiyor burası.
Oğlum betonlar falan çürümüş, göçmesin.
Vallahi ben de korktum.
Ya niye göz?
Anam anam anam.
Daha gidiyor bu, gidiyoruz mu?
Dağa mı tırmanıyoruz ne?
Yok yok. Vallahi benim başım döndü. Zaten yükseklik korkusu var bende.
Hadi benim telefonu.
Hadi.
Yeter bu kadar. Başım döndü.
Sultan Çeşmesi'ne bak aşağıda.
Tamam, video çektik ya.
Hadi yolumuza devam edelim.
Muhammed Hüseyin uyandı mı? Dur kuzum bakalım.
Sabah ezanları okunuyor. Saat kaç ya?
4:55.
4:55'te Mera'ya geldik. İstediğimiz yere boş bulamadık maalesef.
Yüzüm çıkıyor mu?
Evet.
Suya bayağı uzağız. Olsun.
Hele bakın kim geliyor.
Pehlivan.
Askerimizle buluştuk sonunda. Artık askerlik bitti.
Asker geldi. Selamünaleyküm, hoş geldiniz kanalımıza.
Sen de hoş geldin.
Yine istediğimiz yere oturamadık ama hayırlısı olsun.
Şu ışığın altına geçin, orada çekim yapın ya.
Aklımızda olan yere bir gelemedik. Ya koyuvereyim mi?
Koy. Daha bir oğlan da şimdi.
Burada balık tutabilir miyiz ki anne?
İnşallah kuzum.
İnşallah. Bizim Muhammed de uyuyor hala.
Ben senin şansına güveniyorum. Baba ne seninle hep gittiğinde büyük balıklar tuttuydu. Sen gittin gideli hiç büyük balık tutamadık.
Yavru ceylan kusmadı.
Neyse uyusun bakalım biraz. İyice yerleşelim de.
Güya yardım edecek bize aslanım benim.
Kucağımıza alalım.
He, kucağımıza alalım.
<laughs>
Kalk lan.
Asker olunca.
Kalk.
Biri o deneme yaptığım yer. Biri de özel spesyal karışım. Neler yok ki içinde. Aspire varıncaya kadar, mercimeğe varıncaya kadar var. Başka ne var bunun içinde? Mercimek var. Burçak var. Genevir var. Pehlivan nerede pehlivan? Pehlivan! Evet arkadaşlar, zar zor yerleştik. Yamaç bir yerdeyiz. Yol yorgunu. Şafak uykusunu aldık. Sabah kahvaltısı yapacağız. Kaçta yapıyoruz sabah kahvaltısını? 9:36. Aslan Efeler yatıyor.
Selamlar arkadaşlar.
Asker yatıyor. Askerliği yatarak bitirdi. Buraya geldi hala yatıyor.
Küçük herif de yatıyor.
Bu yola çıktığımızdan beri yatıyor zaten.
Uykucu bu. Küçük kardeşiyle beraber uykucu bu ya.
Akşama kadar uyur gari.
Tarık buraya yerleşeceğiz.
Gari akşama kadar uyur.
Muhammed askerlikte çok sıkıntı çeker ha.
Evet. Bak Tarık her şeyleri ayarladı, ondan sonra dinlenmeye geç.
Ana. Oltalarımız bizden biraz uzakta.
Bu yanlasın bu dışını çekiyor.
Hep bu tokat döverler mi?
Yataktan atıyorlar.
Artık yer değiştirmeyeceğim. Böyle kötü huyları bırakıyorum.
Nereye gideceğiz de buradan değil.
Vallahi yine zaten kulağıma fısıldıyorlar. Şuraya git buraya git diye de değiştirmeyeceğim. Bu sefer kulağıma fısıldayanların sözünü dinlemeyeceğim.
En fazla tutamayız orada.
Arkadaşlar burası Ermenek Barajı'nın bir kolu. Bu tarafa gelirken hangi köylerden geçtik Tarık ya? Neyse onu haritalardan ben tespit eder. Size açıklamalı bir şekilde tarifte bulunurum inşallah. Tabi güzel geçerse avımız. Çeşitli yemler denedim. İki çeşit hamur kardım. Bakalım nasip de varsa.
Bunu nasıl bağlayacağım ben?
Dağlara gel dağlara.
Şuraya çeksene.
Çektim yani.
Allah Allah. Neydi bu, karpışık mıydı?
Karpuşin sazan.
Ha işte nerede onlar? Aynalı sazanlar.
Şeyde alabalada torroid mi diyor ne diyor?
Hala uyuyorum ben ya. Uykum var hala. Ahmet acıktım da.
Vallahi ben şafak uykusunu aldım abi yeter.
Uyudum ben de. 8. İyi uyudum ben de 8'e kadar. Hiç tığın yok ya.
Dün 6'da kalktım. İşe gittim geldim.
24 saat uyku yok.
Bugün 6'da yattım. Tam 24 saat uykusuz kaldım. Dur.
Dedik.
Sen bir daha.
6'da yattım. 3 saat uyudum. 9'da kalktım.
Gece sabaha kadar balık tutacağız baba, gündüz uyuyor.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Hadi afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun cümleten. Ahmetciğim saç.
Eline sağlık patron.
Afiyet olsun.
Uzun ince bir yoldayım. <laughs> Niye baktın öyle? Git.
Tarık az bir güçlü var orada öldü.
Yedi.
Oğlum bu ne, bir günde bitti mi? Yarın kahvaltı yapacağız.
Yedi ya.
Arkadaş videolarımızın kaderinden mi ya? Hep rüzgara denk geliyoruz ya.
Yo iyi şu an değil mi? Rüzgar fazla değil mi?
Ha, sen seçiyordun şimdi. Biraz da fazla.
Kamerada şimdi papa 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 ses yapar ya. Ah böğürtlen. Nasıl bir böcek ki böyle vıcır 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 ya. Bak buraya su havuzu yapmışlar bak.
Burada oturak başladı.
Allah Allah, bizi görünce mi ses çıkartmaya başladı ya?
Vallahi bilmiyorum. Burada bir şey var diyorlar.
Ana. Gölden su çekiyor bak, su biriktiriyor buraya.
İşte balık olur mu ki?
Yok ya, bahçesini sulamak için buraya su biriktiriyor işte.
Ay. O ağaç şam fıstığı mı ki?
Aynen. Burun da gözüküyor bak. Mavi.
Çadırımızın yeri orası.
Rezillik Hadi lan.
Vallahi yağmur yağıyor. Yemin ederim.
Hadi. Evet arkadaşlar, rezillik diz boyu.
Ya gelin ki.
Yağmur, fırtına. Muhammed Hüseyin ıslandı.
Dolu yağıyor herhalde bir de ya.
Gir Tarık gir.
Acıttı fena halde.
Al şu eti de şuraya koy.
Mangalı da mundar ettik.
Gir.
<laughs> Dolu yağıyor hayvan gibi.
Oh, of.
Ha. Maşallah.
Çadırımızı rüzgar aldı aldı attı.
Nasıl toplandığımızı bilemedik arkadaşlar.
Arabaya bindik.
Of be, et bile pişmedi, iyi lezzet.
Oğlum yetin kanlısı yiğidin canlısı yemiş. Kanlı kanlı yemiş, şey olmaz.
Vallahi. Annem buraya geldi.
Tamam. Oh. Anam. Yeniden başlıyoruz. Çay koy, yeniden başlıyoruz.
Yağmur dolu, rüzgar nereye gitti bilmiyorum.
Gizli mera diye geldik. Maşallah burası pazar yerine dönmeye başladı. <laughs> Muhammed Hüseyin.
Vallahi herkes doluşmaya başladı.
Ayağımızı attığımız yer maşallah bereketleniyor. Arkadaşlar çay koyduk. Yeniden başlıyoruz.
Yeni bir başlangıç.
Çadırlarımızı, kampımızı tekrar kuruyoruz.
Mera'yı taşıdık oradan buraya.
Balık atladı Muhammed.
Vallahi.
Allah. Açık yapsak mı ki ya? Burada levrek de varmış diye duydum ben ya. Gel lan bir açık yapalım.
Yapalım.
Kalk. Açık oltalar nerede?
Buradan da.
Açık çantası arabada.
Evet arkadaşlar. Ne bu, alabalık yemi mi bu?
Yo yo, sazan için yaptık.
Ha, sazan için.
Vanilyalı.
Vanilyalı yem.
Burayı bize tarif eden arkadaş vanilyalı hamura geldiğini söyledi. Daha herhangi bir vuruş yok.
Evet.
Gerçi yanımızdaki arkadaşlarda da bir şey yok.
Poğaça. Çay.
Çay koyduk, yeniden başlıyoruz.
Ha. Ortalık mahvolduydu. Şimdi hava durudu. Böyle açtı hava bir tık. Bakalım hayırlısı olsun.
Rast gelsin. Bakalım gece balık alabileceğiz mi?
Gece diyor bu hiç uyutmazdı biz bak.
Allah Allah, gece uyuyamayacağız inşallah. Evet arkadaşlar, Muhammed Efendi açık yapıyor. Salla bakayım. Onlar ben göremedim nereye düştüğünü. Nasıl gidiyor ya?
Valla bir saatte falan deniyor.
Ha.
Su duruktu. Yine dalga başladı son 10 dakikada.
Oğlum baksana nereye gitmiş senin misine.
Şey ya, dalga sallıyor.
Ağır da değil herhalde senin şey, silikon. Anladım vallahi. Nerede bu balıklar? Nerede bu devlet? Nerede bu millet? He?
Daha demin su durgunken atlıyorlardı. Kesildi atlamayı. Yine dalga çıktı. Bu dalgadan falan. Ya baksana ben nereye atacağım?
Telefon yere niye koydun yani?
Müzik dinliyordu.
He.
Aha.
Aha. Rüzgarlar çaldırınca biz de heyecan yaptık. Hadi rast gelsin.
Hadi.
Kanala abone olun ha. Daha çılgın içerikler sizi bekliyor. Böyle şanssızlığımıza denk geldi bu hava böyle oldu da bakalım gece balık tutarız inşallah. Tutarsak video alırız. Hadi kendinize popüler davranın. Baba ne yapıyorsun? Baba.
İğne bağlıyorum, iğne.
Kayıt. 3 2 1 kayıt. Ne soy? Alabalıkçı mı? Çok geliyor. Çaylar. Dalgalar kumsallarda. Balık yok ama huzur var değil mi?
Evet. <laughs>
Bakalım gece belki tutar. Bir.
Asker oğlum benim.
Bir.
Bitti gari.
Asker oğlum asker. Komutan değişti sesler çıkarttı. Gittim komutan kapısına tıkladım. Komutanım iyi misin dedi.
Ne oldu?
Baş.
Taştı. Tarık. Şunu alsana anne. Babanı çekerek gel.
Bir bakış baktın, kalbimi yaktın.
Aşkın kemendini.
<laughs>
Arkadaşlar mağaranın içinde adam var.
Kahve yapıyoruz kahve diyorum. <laughs> Hamur. Cezveden, kahve cezvesinden hamur. Kahve de içeceğiz akşam değil mi?
Evet.
Bakın. Dağlar.
Mağaranın içinde adam var bence.
Beyaz turas. Görükmüyor ha. Aha bakın. Kuş uçuyor. Oğlum benim suyumu niye içiyorsun ya? Allah Allah. Babam öyle uğraşıyor bir şeylerle. Hadi rastgele. Çay da dökek. Yok.
Allah.
Gol. Tam sağda.
Sağ, sola, dön.
Mağaranın içinde adam. Öyle iyidir göz.
Yerleşim planı güzel. Askere yatıyor askere.
Nasıl Işık gözüme vurdu. Abone olun kanala.
Kanala abone olun. Olur.
Bu bir emir.
Bu bir emirdir. Öyle emir var ki konuşmalar iyi olmaz ama bak.
Şaka yapıyorum. Abone olmasanız olur. İster olun ister olmayın size kalmış. Canınız sağ olsun.
Canınız sağ olsun. Vay aslan Tarık'ım vay.
Merhaba arkadaşlar. Çok balık tuttuk. Çok balıkları kırdık. Çuvala sığdıramadık. Ama bir tane var, onda video alamadık herhalde. Alamadın değil mi video?
Yok ya nasıl alayım? Sen uyuyorsun, sana seslendim duymadın.
Vallahi ben de uyanmadım ki, uyanamadım.
Zaten sarp durduğumuz yer baksana şuna.
Evet, çok. Şimdi var ya oyun
Zil sesini duyunca aşağı inerken neredeyse yuvarlanacaktım.
Aman vallahi biz de duymuyoruz ki, yuvarlansa kimse uyanmazdı karşı.
Ne tuttuk? Turna, sazan.
Hayır oltayı çektiğim yerde zemini gevşek, ayağın gidi gidi yürüyor şeye.
Ha, sazan, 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 normal sazan.
Suya. Hem sarp hem kepçeli. Biraz zor oldu.
Acıktım, acıktım ya.
Yakışıklı babam.
Ana. İnsan kılığından çıkmışsın.
İlk be yakışıklı babam.
Niye yakışıklısın?
Ne var da baba?
Yakışıklılar burada. Fırtına çıktı ya. Allah Allah.
Düzenimiz bozulmasaydı her şey güzel olacaktı da.
Baksana şuna ya. Niye böyle oluyor? Fırtına çıktı, o zaman sana bir dekme atmalı.
Düzenimiz bozuldu. Oranın en tepesine çıkacağız ama bak.
Hadi daha video yapacağız. O sıcak ya.
Ne olacak bir tanesini dağıtmayınca sarısını?
Biter mi şu? Ekmek banacağım.
Hep televizyonlardan görüyorsun bunları, oralarda öğreniyorsun değil mi?
O da öyle yemek istiyorsa hadi baba.
O zengin yumurtası. <laughs>
Yok kızım, zenginlikle alakası yok.
Ulan ne güzel şu kara tavada balık pişirecektim ha.
Diye pişirelim. Var ya bir tane baba.
Yolumuzun üstünde şey var. Sarı veriler gölet var. Oraya uğrayalım mı?
Oraya mı?
Altı yumurta yeter mi ki? İki daha kırayım mı?
Ana o öyle deyince var ya annen ters ters baktı.
<laughs>
Vallahi eve gideyim.
<laughs>
Bir an önce evime gitmek istiyorum.
Kır onları da kıran bakalım.
Zaten yer değiştirmeden bir önceki videoda gına geldiydi.
Bu sefer çok rüzgardan çok yoruldum.
Öyle iyi olmuyor ama ya. Sürekli yer değiştirmek baba. 3-4 sefer çok zor.
Yer değiştirmeyeceğiz ya. Şöyle bir bakıverip çıkacağız.
Tamam. Bak vur falan çıkamayız.
<laughs>
Evimize gidelim.
Bakıverip çıkacağız deyince orada sen dayanaman oltatan.
He.
Aman aman.
Aman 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 aman.
Benim günah.
Şimdi YouTube'dan dinliyoruz da şarkıyı. Babam çok güzel söylüyor.
Arkadaşlar kahvaltıyı yapıyoruz. 170-40'ına burayı terk ediyoruz.
170 40. Ama burası da güzel baba, çok güzel bak. Kafa dağıttık işte en azından. Bakın dağlar falan var. Aynı deniz gibi.
Hadi afiyet olsun gençler.
Deniz gibi göl var, afiyet olsun cümle.
Aman aman aman.
Baksana burası kalabalık oluyormuş.
Çık çık.
Ha. Gece var ya ayrı bir yüksek ha. Burayı görmedim. Gece gözükmüyor burası. Değil mi?
Ha, gidiyorlar bu, yoruldum. Arkadaşlar videoya abone olmayı unutmayın. <laughs> Kanala şaka yapıyorsun. Yoruldum. Bizim araba görünüyor mu buradan lan? Bayağı yüksek.
Vallahi bacak nasıl yaptım ha.
Sonu yok oğlum buranın.
Yalnız hava soğumaya başladı ha, baksana.
Sonu yok herhalde buranın lan.
Ha.
Arkadaşlar zirveye zar zor ulaştık.
Son sandığımız yer başlangıçmış.
Yükseklik ne kadar bilmiyoruz ama bayağı çıktık.
Çok yüksek ya.
İşte dağın tepesine çıktık işte.
Gel şuradan çeksene. Şu otel kaç katlı?
4 5 kat. Bizim araba nerede? Araba.
15 katlı yerde falan zaten.
Ha. İyi bayağı. Hadi kanala abone olmayı unutmayın.
Şimdi biz buradan geri ineceğiz.
İneceğiz biz. Görüşürüz.